Ezberlenmiş sözle, kamyon arkası lafıyla adam olunmuyor. Süper kahraman logosunun içine kendi baş harfini koyunca da süper kahraman olunmuyor.
Sen bir kere nerenin prensesisin, nerenin sultanısın ki gelip bizi eleştiriyorsun?
Ama kendi laflarıyla konuşuyorum ben sana söyleyeyim.
Arkasında biri ama akıl vardı.
Herkes seçimlerinde serbest. Ama sonuçlarına da herkes katlanacak tabii. Benimle doğru konuşman lazım.
Bana uslup mu öğreteceğim?
Sen busun işte çünkü.
Hadi lan hadi kibar olma kibar. Bilerek kibar olma. Neyse içindeki çıkart artık hadi.
Ödülünüz! Ödülünüz! Aynı anda geldiler. Hızlı olan kazanacak. Kanolar çarpıştı. Burada belli olacak.
Şu hareket var ya, şu hareketin adı Aduket. Daha Tur abi portakalda vitaminken ben tek jetonla Atari salonlarında o oyunu bitiriyordum, ayrıca mahalleyi yeniyordum.
Survivor All Star yeni bölümüyle cumartesi akşamı T V sekizde.